Az kaldı. Evet.
Kızlar ne yapıyorsunuz? Pasta mı yaptınız oraya? <laughs> Olmadı mı? Bir daha mı yapacaksınız? Ne yapıyorsunuz siz ya? Bir söyleyin bakayım ya. Pasta yapıyorsunuz. Kime yapıyorsunuz bu pastayı? Kim yiyecek bu pastayı?
Yes.
Nereye dökeceğiz?
Kırma.
He?
Hiç yemeyeceğiz.
Ha, biz yemeyeceğiz mi? Tamam. Kim?
Biz yiyeceğiz.
Hayır, biz yemeyiz bunu.
Neden?
Bu pas, bu, bu pas, çünkü bu taştan bir pasta. Bu, bunu biz yemeyiz.
Neden?
Taştan pastaları insanlar yemez.
Neden yemez?
Çünkü midemiz taşı eritemez. Onun için çok canımız yanar. Doktora gitmek zorunda kalırız. Kesinlikle insanlar taş yemez aşkım. Tamam mı?
Neden?
Çünkü vücudumuz çok ağrır.
Evet. O yüzden mi?
Evet.
Evet. Ben ama öyle miyim? <laughs>
Sen biliyor musun? Hani sen bizi çek bizi çek demiştin ya, işte ben seni şimdi çekiyorum. Bil, haberin olsun. Şu an ben seni çekiyorum. Kürekle, küreye kum nasıl doldurulur bir göster bakayım kardeşine. Hmm, enfes. Çok harika. Ama elinle ellenir mi? Elle koyulur mu öyle? Hayır. Elle yapılmaz. Ne oldu Nefes? Ne oldu? Prenses.
Küs müyüz? Neden buraya hiç bakmıyorsun? <laughs> Oo, kocaman bir pasta yapmışsınız artık. Şuraya bir bakın. Ne güzel olmuş. Aferin size.
<laughs>
Hayır, ablanın... Şşt, şşt, şşt. Hayır, hayır. Birbirinize taş atılmaz öyle. Taş koyulmaz. Nefes. Ne yaptın? Ablanın bak. Ablanın saçını atmışsın. Git.
Gittiler.
Çocuğun sırtını atmışsın ya. Yapılır mı öyle? Birbirinize taş atılmaz öyle. Çok kötü. Oynamayacaksanız gideriz yukarıya eve.
Oynayacağım.
Eve çıkarız. Düzgün oynamayacaksanız nefes.
Oynayacağım.
Ya, düzgün oynamayanı götürürüm eve yukarıya. Ne oldu? Ya ben burada bir şey sesi duydum ya. Siz de duydunuz mu?
Evet, ben de duydum.
Nereden geliyor o ses?
Kayıkta.
Aa, tavuktan mı?
Kayık.
Tavuk mu var burada?
Evet, kayık.
Aa, göstersenize bize. Nerede?
Bak.
Bakayım nerede?
<laughs>
Aa,
Bak, çok, çok, çok diyor.
evet.
Şurada.
Çok güzeller.
Ne? Beni ne yapıyorsun? Ama korktum ben korktum.
Döktün mü pastanı? Aferin sana.
Çok güzel pasta bu. Kırıldı.
Kırılsın babacığım. Nasıl kırdın bakayım bir? Eyvah, çok kötü kırılmış. Eyvah.
Onu, onu, onu.
Başka ne var orada? Hmm.
Hmm.
Tırmık var orada. Tırmık kürek var.
Ben düştüm. Aa.
Birlikte birlikte kızlar, birlikte kavga etmeyin.
Ya da alayım.
Nereye gidiyorsun?
Ya da alacağım.
Abo, nereye gitti ablan acaba? Sen ne yapıyorsun? Eyvah, bunlar nereye gidiyor böyle? Biz de gidelim. Ne yaptın sen? Aa, aa, ne yapıyorlar bunlar? Lan sen kum mu aldın oradan? Eyvah.
Hı?
Pastanız çok lezzetli olmuş.
Ama sizin için değil.
Kimin için?
Ama kımın için.
Efendim?
Kımın için.
Kum, kumlar için mi?
Kımın. Evet, kımın.
Hmm. Bak tavuk tavuk size doğru geliyor.
Şimdi ben.
Pastanızı çok beğendi herhalde.
Evet, bize geliyor. Benim çok beğendi.
Pastanızı çok beğendi sanırım. Nefes, nereye gidiyorsun?
Tek gelmedi. Beğenmedi.
Beğenmedi mi? Aha.
Yusuf'u beğenmedi.
Beğenmedi.
Yusuf'u beğenmedim. Yusuf'u beğenmedi. Boş atıyorum. Attım.
Boşalttın.
Boş attım.
Aferin. Aa, siz o kovanın içini mi doldurmaya çalışıyorsunuz?
Tamam. Evet.
Hı?
Tamam, çöpe gitti.
Çöpe gitti. Aferin size.
Ben de yaptım. Yeniden yapayım mı?
Yapın tabii. Nefes, yalnız bir şey söyleyeceğim.
Değilse çok
Tavuk yine kalktı ayağa. Tavuk yine kalktı ayağa, geliyor. Bakın geldi, geldi, geldi.
hemen yapayım.
Yaklaştı, çok yaklaştı. Bak tavuk geliyor. Tavuk pastanızı yiyecek sanırım.
Yiyecek geliyor.
Aha. <laughs> Ye- yesin mi?
Sanırım geliyor.
Pastanızı yesin mi?
Hayır, yemesin sanki. Sanki kaçıyor.
<laughs> Nefes <laughs> nefes.
<laughs> Sanki nefesten kaçtı.
<laughs> Evet, nefesten kaçtı. Nefes pasta verdi ama tavuk beğenmedi.
<laughs> Evet ama beğenmedi.
Evet, yine yerine gitti tavuk. Hı. Kardeşin yine pasta vermeye gidiyor.
<laughs>
<laughs> Aferin sana. Gel alkış, alkış, aferin size.
Bak. Sana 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 battı kaçtı.
Bak Nefes ablan sana pasta katmış tavuk.
Geliyor yine bakın bakın.
Bakalım geliyor mu? Evet, yine geliyor.
Yine geliyor. Yine yine bakıyorum.
Heh. Nefes yine pasta katmış.
<laughs>
<laughs> Alkış, aferin sana. Beğendi mi Nefes? Tavuk beğendi mi?
Beğendi mi? Evet beğendi.
Hmm.
Beğenmişsin. Yine geliyor. Sanki geliyor.
Evet, geliyor şu anda. Sana doğru geliyor tavuk. Oha, kork korktu senden.
Ben çok attığım için <laughs> öyle yaptım.
Oh, oo.
Ben güçlüyüm bile ama.
Evet, çok güçlüsünüz siz. Şuradan birisi geliyor ama kim geliyor? Kim geliyor aşkım orada?
Evet.
Evet, bakalım. Evet, geliyor. Nefes ne getirdin yine? Tavuğa pasta mı verdin yine? Aferin sana.
Da. Yine de aldım ben.
<laughs> Aferin, hoş geldin.
Hatta ben bunu sen pasta yaparken sen de gelmişsin. Ben de derdi. Ben de ben de bak. Ne kadar çok güzel. Yakışıyor. Bize yakışıyor. Baba neden bize bir yakışıyor tavuk?
Ne oldu kızım?
Neden tavuk bizim pastamızı beğenmiş?
Ha evet, sizin pastanızı çok beğenmiş bu tavuk ya.
Benziyor.
Oha Nefes, ne getirdin öyle elinde? Ne o?
Ben de o mom tamam.
Oo, kocaman bir kamyon.
Hmm.
Bakın içinde dört artık. Bakın ne çirkin. Bakın baktı baktı. Sen Nene sen ne yapıyorsun?
Ben ev siliyorum. Ben ev siliyorum.
Kolay gelsin de.
Ben buraları siliyorum böyle. İçerim kirli de.
Kolay gelsin de. Kolay gelsin de.
Ama
Kolay gelsin deyin hadi.
kuzucuklarım ha oynasın güneşte.
Yine geliyor bakın.
Bakalım tavuk yine mi geliyor? Evet. Yine ayağa kalktı.
Evet geliyor.
Yine ayağa kalktı bu tavuk ya.
Yerden kalkıyor.
Acaba sizin pastanızı mı yemek istiyor?
Evet gelecek. Geliyor sesi.
Hmm. <laughs> Nefes senden korktu tavuk.
Evet kalktı. Bak ne diyor. Bir. Yine geliyor soru.
Aa, uçtu.
<laughs> İşte. Evet, sanki korktu.
Korktu.
Nefes kovalarsan evine gidecek şimdi. Kovalarsanız tavuk evine gidecek şimdi.
Şimdi
Tavuğu, tavuğa kış kış yaparsanız evine gidecek şimdi. Ben kovalayayım mı? Ben kovalayayım hadi.
Hayır, bir koyamayım.
Kış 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 tavuk. Kış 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 kış. Kış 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 evine git hadi. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış tavuk kış.
Tavuk uçacak şimdi bak. Ne diyorsun? Kış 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 evine git hadi tavuk, kış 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 evine git hadi. <laughs> Evet, evine gitti.
Şimdi gelsene. Bizim pastamızı beğenirse.
Bakalım. Bakalım nereye gitmiş o tavuk. Evet, işte hepsi de buradaymış. Evet, bakın. Nerede o? İşte şurada, şuraya saklanmış işte o da. Evet. Oo, çok büyük şu. Kaçalım burada.
Geliyor, geliyor.
Ne oldu aşkım? Hmm, sen tavuklara yem mi verdin?
<laughs>
Evet, aferin lan sana.
Ben de yapıyorum.
Sen de mi yem vereceksin? Hadi ver bakalım. Aa, bir dakika. Siz yoksa tavuklara taş mı veriyorsunuz? Ha?
Evet.
Hayır ama taş yemez ki tavuklar.
Evet yemez.
E neden taş veriyorsunuz tavuklara? Nefes? Taş yiyemez tavuklar. Neden taş atıyorsunuz tavuklara?
Diyor ya.
Ama yiyemezler ki onlar.
Diyor.
Yiyemezler aşkım. Yiyemezler.
Yemiyor sadece.
Hadi bir bay bay yap bakalım şuraya kameraya, artık yeter diyelim. Hadi bay bay deyin. Oo, bir de kokulu mu yaptın? Aferin sana. Nefes, hadi bir bay bay yap bakalım sen de. Kokulu yap.
Baba oynayacağız.
Kokulu yap. Öpücüklü. Yapar mısın öpücük? Oo, teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Baba.